Merhaba dostlar, Gelişim Öğrenim kanalına hoş geldiniz. Önceki videoda bedelli askerlikte verilen istihkak malzemelerini anlatmıştım. Bu videoda da verilmeyen ancak e, mutlaka getirilmesi gereken malzemelerden bahsedeceğim. Bakın önce de video, önceki videoda verilenlerden bahsetmiştim. Buraya da verilmeyenleri ama lazım olanları burada anlattım size, anlatacağım sizlere dostlar. Birincisi bot boyası mutlaka kesinlikle getirilmesi gereken bir e, malzeme. Bu e, bulunduğunuz e, birlikteki askeri malzemeciler var. Orada da satılıyor. Yine yanınıza da getirebilirsiniz. Herhangi bir sakıncası yok. İçeriye alınıyor. Pudra yine aynı şekilde e, yaz ayında olduğumuz için e, özellikle ayaklara çok lazım oluyor dostlar. E, yani bot sıcak olduğu için, ayağı sıcak tuttuğu için ne kadar yazlık çorap giyseniz de sıkıntı olabilir. Ondan dolayı mutlaka pudranın getirilmesinde fayda var. Aynı zamanda tıraş kolonyası e, istihkak olarak verilmiyor. E, tıraştan sonra mutlaka tıraş kolonyası da kullanmakta fayda var dostlar. Tahrişi önlüyor. Özellikle siz sürekli tıraş olan biri değilseniz bu çok önemli. Yine el yüz vücut kremi, bu sizin e, kişisel bakımınız için önemli. Güneş kremi, e, bildiğiniz üzere yaz aylarına giriş yapıyoruz artık. Güneş kremi olmazsa olmaz. Tırnak makası istihkak olarak verilmeyenler arasında ve önemli bir kişisel bakım ürünü. E, saderek terlik önemli çünkü istihkak olarak normal erlere verilirken bedelli askerlikte verilmiyor. Önemli olarak not düştüm yanına çünkü e, özellikle hani herkes de kimseye verilmediği için istihkak olarak bu terlik e, ilk gel mesela ilk celbin geldiği zaman askeri malzemecide dahi kalmıyor. Çünkü herkes terliğe ihtiyaç duyduğu için bir terlik krizi çıkıyor. Ondan dolayı terliğinizi yanınıza getirmenizi şiddetle tavsiye ediyoruz dostlar. Yani terlikle birlikte gitmenizi. Eşofman takımı yine önemli rahatınız için. Çorap, e, yazlık çorap, yani birden fazla hani bir iki çorap veriliyor ancak sizin yani en az on tane alırsanız e, rahat bir şekilde edersiniz. Yani rahat edersiniz. Tabanlık yine aynı şekilde botun içine. E, aynı zamanda deodorant, parfüm tabii ki cam şişede olmayacak şekilde alırsanız bu sizin için bu liste gayet güzel olur. Yani sizin rahatınız için o bir ay bu burada yazılan on bir maddelik araç gereci alırsanız bu bir ay, yani bir ay yapacağınız askerlikte sizi bayağı bir rahat ettirir dostlar. Yine kafanıza takılan soruları videonun altına yorum olarak yazabilir. Bu şekilde videoların devamını gelme, gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim dostlar. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın.